Neden durdurmuyor? Çünkü yeni bir yönelim içerisinde özellikle Orta Doğu denkleminde çok büyük bir sıkışma var. Doğu Akdeniz'den bildiğimiz gibi Suudi Arabistan'la iki bin on beşten itibaren iplerin kopmuş olması.
Hı hı.
Hatırlayalım, boykot seviyesinde. Yani hatırlatmak için söylüyorum. Katar'da üstümüz, Katar'a ilişkin e, neredeyse harp düzeyine gelen Suudi ilişkileri. Bölge denklemi açısından eski mimari yıkıldı ve yerine Suudi Arabistan'ın daha önde olduğu yeni bir mimari var. Mısır daha ikincil bir aktör. Bunlar yeni konular. Ve bu Suudi Arabistan'da bildiğimiz Suudi Arabistan değil. Amerika'nın her dediğini evet diyen falan bir şey değil. Mesela Rusya yaptırımlarına katılmayan falan.
Hı hı.
Bunları küçük hatırlatmalar olarak söyleyince bu ne demek? Bu Türkiye'nin içinde yer almadığı bir denklem ve Türkiye yeniden oyuna girmeye çalışıyor Orta Doğu denklemi açısından da. Çok önemli faktör bu. Burada İsrail'le olan e, bozulmuş ilişkileri, bu one minute'tan beridir diyelim, illa bir tarih koymak ki aslında bu bozulma tarihi de Hamas'ın tanınma tarihidir. Ahmet Davutoğlu'nun danışman olduğu tarihtir, onu da söyleyeyim.
Hı.
E, hatırlayalım bunları. E, ondan sonra one minute gelmiştir. Her neyse. Şimdi bu tarih, yani bir, bir yerden onarmaya çalışıyor Suudilerle bir denge, Körfez'le, Mısır'la, ama burada İsrail kilit ve özellikle de işte e, Kafkasya'da da bir takım işbirlikleri e, dolaylı olarak oldu. Dolayısıyla burada bir yol alma e, çabası var, ekonomik sorunlar var. Bildiğimiz üzere, ben de tekrar etmeyeyim, sıkışmış durumda e, hükümet ve bu, bu denklem içerisinde İsrail e, kanalını e, ve aynı zamanda e, Yahudi lobisini e, şey yapmak istemiyor. Çok karşısına almak e, istemiyor.
İstemiyor.
E, bu, evet, temel, temel problem bu. Ama tabii burada e, yani bunu e, ne diyelim e, uygun bir biçimde anlatmak e, ve daha e, farklı bir çizgide durmak yerine bir yandan da e, insanlara gaz veriyor ve bu gazla ne oluyor biliyor musunuz?
Hı hı.
A yüz bir, BİM gibi marketlerde insanlar e, aldıkları çikolatanın e, e, hangi fabrika, o fabrikanın da sahibi Yahudi mi değil mi diye ona bakıyor. Halbuki A K P ve M H P finansörlerinin tamamı çok ciddi kar elde ediyorlar. Ben bunu e, yıllardır söylüyorum. Aylardır değil bakın, bu olaydan beridir söylemiyorum. Özellikle dikkatimi çektiği için, yani hangi partiyi destekledikleri çok kilit, kilit mesele değildir sonuç olarak. Yani iş dünyası bu, iş yapıyorlar falan ama özellikle de A K P ve M H P'yi çok bildiğimiz gruplar, isim almayayım şu anda, almayacağım, merak etmeyin.
Şimdi e, tamam ama A K P ve M H P'nin içinde olan isimler mi, A K P ve M H P finansörleri mi dediniz?
Evet. Her ikisi, şöyle söyleyeyim, e, Twitter'da yazan çok yakın bir arkadaşıma e, grup başkan vekili bizzat yanıt verdi.
Hmm.
Yine aylar önce, yıllar önce Balıkesir'de, o da şeyden dolayı çıkmıştı. O fabrikanın işçilerini mitinge taşıyorlardı. Onun İsrail bağlantısı, o arada İsrail Cumhurbaşkanı ziyareti vardı falan. Yani o kadar e, alertler ki bu, bu konuda zaten e, siyaseten de işin içindeler. Bunlar e, ne diyelim e, çok e, ayrılması zor e, konular.
Bu ticaretten kar eden grup içerisindeler mi?
Ama yani,
Hı hı.
Evet, yani bakın şimdi C H P ya da İYİ Parti'ye destek veren birileri de olabilir ya da H D P.
Tabii, tabii.
Yani çünkü sonuç olarak yani bunlar iş dünya ama ilginç şekilde böyle demek istiyorum.
Peki.
Bu bir. Yani neden? Biraz bu iki yüzlülüğün altını çizmek için. Ve bana kalırsa yani ben asla çözemiyorum. Ee, özel bir araştırma, doktora tezi falan olarak çalışılması gereken bir e, tabana sahip Adalet ve Kalkınma Partisi. Yani en kutsal saydıkları dava, en hassas oldukları, ağladıkları, yıkıldıkları, aldıkları çikolatanın bile nereden geldiğini merak ettikleri ama gözlerine batıyor. O tankların çeliğini A K P gönderiyor. Bu kadar açık, daha nasıl ifade edelim? Bunu da biliyorlar. Bunu da biliyorlar ve buna rağmen bir şey anlatıyorlar. Şimdi ben ne Hamas'ın ne diyelim kadın düşmanı politikalarını onaylarım.
Evet.
Asla hayatım boyunca onaylamadım ve bundan sonra da onaylamayacağım. Ama Hamas var diye Filistin davasından da uzaklaşmayacağım. E, İsrail'le de yani bir gün antisemitizm, Yahudi düşmanlığı, bir gün e, efendim e, şey e, İttihadı İslam falan.
Evet.
Yani bunlar e, günün sonunda evetlerinizden anladım ki kapatıyoruz.
<laughs> Süremizi üç dakika geçtim.
Sonunda gel.
Buyurunuz.
Evet, şöyle toparlayayım. Gel, diğer arkadaşlarımız da söylediler, çok haklılar. Yani bir ülkenin e, tutarlı yurttaşını anlattığı, dünyada da anlaşılır, e, güvenilir bir siyaset e, izlemesi gerekir.
Hı hı.
Bunlardan çok uzak, çok günlük, anlık, durum kurtaran e, ciddiyetsiz bir e, hal var maalesef.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Emekli Amiral Türker Ertürk, Emekli Korgeneral Sayın Erdoğan Karakuş ve Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doktor Hakan Güneş konuklarımızdı. Tüm konuklarıma teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize ve konuklarımıza.